Arkadaşlar mevzu var. Evet, mevzuya doğru gidiyorum. Geçen hatırlıyor musunuz arkadaşlar, Dark Riddle'la Wilson amca bir işbirliği mi yapmıştı, sonra düşman mı oldular? Bugün farklı bir durum var. Ve buraya kadar takip ettim onları. Birazdan öğreneceksiniz kim olduklarını. Şöyle yavaşça bir yaklaşayım. Bakalım görebilecek miyiz bir şeyler? Kim korna çaldı la bana şimdi? O ne ya? İçeride bir şey, garip bir şeyler var ha. Aa dur.
He?
Yine bodrumdan çıktı. O bodrumun etrafı niye öyle değişik renk ya?
Bodrum Bodrum.
Lan buzlu mu lan orası?
Çok yoruldum lan.
Soğuk mu acaba orası?
He? Kim var?
Arkadaşlar İçeride buz gördüm sanki. Neden? He? Arkadaşlar dur. Oğlum bunlar kim? Aa bunlar Secret Neighbor'daki kankalar da. Sen nereye bakıyorsun oğlum? Şşş. Ne yapıyorsun? Uzaylı mı geliyor? Bu mıknatıs. Aa arkadaşlar bunlar Dondurmacı Rod'un tombalakları. Evet, Ice Scream'deki çocuklar. Şşt, Mike ne yapıyorsun lan? Oğlum bunlar niye buraya gelmişler ki acaba? Burası benim evim mi? Güzelmiş lan, dur bakayım bir. Bak kendi evime buradan gireceğim arkadaşlar. Şş beyler gelebilirsiniz ya. Şş. Oğlum bunlar konsantre olmuş bir yerlere bakıyorlar. Dur. Arkadaşlar mevzuyu çözeceğiz birazdan ama. Bakalım. Önce bir kendi evimize şöyle bir göz atalım abi. Bayağı büyükmüş oğlum. Evet. Burada böyle bir yer var. Aa! Oğlum orası niye öyle çivilerle kilitli? Çok gizli bir şey olmalı orada. Arkadaşlar levye falan bulursak onu açmaya gelelim ha. Bunlar alınıyor mu alınmıyor. Bu benden ne istiyor? Pil istiyor. Bir tane mıknatıs şeyini istiyor. Bir de çark gibi bir şey istiyor benden ama. Ondan mıknatıs yapacakmış. O ne ya? Arkadaşlar bu ne? Aa Rod'un şey değil mi bu? Kamyonu bana. Oğlum o da tepesinde yatıyor. Hem de üzerinde kocaman bir buz silahı var. Aa. Arkadaşlar ateş ettiği her yeri buz yapıyor ya. Evin bacasına ateş etmiş galiba. Yo. Evet. Bakın. Bacası buz tutmuş. Peki neden devamını gitti? Aa bak buraya da ateş etmiş demek ki. Abi ben olayı çözemedim. Abi merdiven de buz şu anda. Oğlum olayı ya bir yorumlara yazar mısınız arkadaşlar, ne oluyor ne bitiyor? Evet bu silahtan bahsediyorum. Bu silah işte. Dur hemen girelim içeri. Aa bunu da buza çevirmemiş mi acaba şeyi Wilson'a? Aa buzdan bir merdiven. Oğlum ayağım kayıyordu lan az daha. O uyuyorken şöyle şuraları bir kolaçan edelim arkadaşlar. Bir şeyler dönmüş burada ama biz olayı kaçırdık. Aa işte. Buraya bağlı bir şalter. Peki ne bu? Kütüphane ne olabilir? Kitapları çekeceğiz. Bir tanesini çekeceğiz. Bir tanesi.
Heh. Açıldı. Tamam. Mıknatısın bir parçası. Diğer iki parçasını bulursak gerçek mıknatısımız olacak ve onunla acaba nereden ne alacağız? Evet arkadaşlar, mevzu uzun. Şimdi geçen Dark Riddle'la Wilson'ın arasındaki muhabbeti çözdük. Önce dostlar sonra düşman oldular. Çünkü Wilson'a güven olmaz arkadaşlar. Sanki diğerlerine güven olur. Aa, buraya da pil mi takacağız? Pil bana lazım. Sigorta, pardon, sigorta takacağız galiba. Oğlum bu hala uyuyor mu? Oo, baya baya uyumuş. Bu arada çok ses çıkartıyorum. Evet arkadaşlar. Uyusun o. Ben şuradaki çekmeceleri tek tek bakayım. Hop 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 hop. Çok ses çıkıyor, çok ses çıkıyor. Evet bak burası. Bu bodrum <clears throat> buz gibi bir yere gidiyor galiba. Kapısı falan donmuş. Bence var ya artık Wilson buz ev konseptine falan geçecek. Bence şu anda Rod'la bir anlaşma yapmış olabilirler. Bence dost olmuş olabilirler ama hikayenin sonunu ben de merak ediyorum. Uyandı mı lan o? Sesler çıkartıyor arkamdan. Vallahi uyandıysa. Al bunu yakala. Hop hop.
Lan!
Aa, olamaz.
Ne yapıyorsun burada?
Wilson dayı sen ne yapıyorsun?
Ha? Donmaya mı geldin?
Sen uyuyor muydun? Donmaya mı geldim? Vay, demek ki artık.
Dark Riddle!
Ne diyor?
Dark Riddle'ı dondurduk. Dondurmacı Rod. Bravo sana.
Allah Allah, nasıl oldu la bu? Lan Dark Riddle. Vay, Rod'la birlikte olup Dark Riddle mı? Oğlum adamdan ne istiyorsun? Sizde bir alakası yok oğlum. Onluk bir durum yok ki ya. Lan oğlum sizin düşmanınız değil bir şey değil. Ne ayak?
Seni çakal seni.
Canınız mı? Wilson dayı. Senin canın sıkılıyor oğlum. He? Dur bakayım nerede o? Kesin burada. Değilmiş. Ya adamın işi gücü yok var ya, uğraşacak birilerini arıyor ya var ya. Zavallı Dark Riddle ya. Ne günah vardı adamın dondurup da şey bodrum attın ya. Ve bunu Rod'la birlikte işbirliği. Oğlum koş koş nereden geliyor?
Lan! Bak yine girmiş içeri.
Hop gel bakayım buraya. Ben nereye gideceğim abi?
Kurtaramazsın, kurtaramazsın. İstersen soba yak.
Ciddi mi acaba ya? Ama doğru olabilir çünkü şu silah gerçekten ateşlendi mi arkadaşlar? Boydan boya her yer buz yapıyor da Rod neden onun üzerine uyuyor?
Rod sen de uyuyup kaldın herhalde. Kalksana şunu dondursana.
Aman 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 dur. Wilson dayı. Delikanlı adam başkasını çağırmaz.
Film mi bitti lan?
Başkasını çağırmaz kavgaya. Niye Rod çağırıyorsun? He? Kendine güvenmiyorsun galiba. Abi uyandırmaması lazım. Vallahi bizi mahveder ha. Aa seksek çok güzel. Hop 9'lar 10'lar. Yok ya, benden geçmiş artık bu işler. Şimdi arka tarafta ne var onu bilmiyorum. Bu kutular nereden gelmiş oğlum? PUBG'den şey mi bunlar? Ne deniyordu ona? İçinden bir şey çıkar mı diye şey yaptım ama. Boştu. Arka tarafta ne var?
Evet şimdi buzdan kulübenin yanına doğru gidiyoruz. Bunlar da abi çok. Abi beni buralara kapatmasınlar vallahi var ya. Vallahi kalırım alırım arkadaşlar. Kanala video falan hiçbir şey atamam bir de. Buraya hem maymuncuk hem de kart lazım. Bu tabut gibi tahta kutular ne acaba ya? İçerisi gözüküyor bakın. Vallahi ben içeri görüyorum ama. Evet mıknatısı belki de orada kullanacağız ve burayı açacağız. Camı kırsak buradan mı girsek acaba? Buradan giriş var mı? Bak bunları küçülteceğiz. Aa orada toprak var. Toprağı kazacağız tamam. Evet kafamda bazı şeyler oluştu arkadaşlar. Aa burası garaj açılıyor. Her yer tuzak dolu aman ha. Ayı tuzağı hem de. Onlara basmadan nasıl geçeceğiz oğlum?
He? Fare kapanı mı?
Aa duydum mu lan?
Fare kapanlar evet evet oraya girecek.
Fare kapanı mı? Kimle konuşuyor oğlum bu? Fare kapanı lan biz fare miyiz? Bu kadar küçük müyüz? Aa burası açıldı ha. Tamam iyi. Peki burası... Oo burası oyun odası mı lan? Ne bu? <clears throat> He anladım. Buraya şey lazım. Mantar tabancası lazım. Bu da atıp atıp duruyor vallahi bu elmaları. Evet arkadaşlar. Şu anda videoyu izleyip de abone olmayan var mı? Şu anda arkadaşlar mutlaka vardır.
Var mı?
Hatta videoyu izleyenlerin arkadaşlar biliyorum %70'i %80'i abone olmayan arkadaşlar ve onlar da abone olmadan çıkıyorlar. Aslında çok basit.
Niye korkuyorsunuz mu?
Vallahi ben de bilmiyorum arkadaşlar. Gerçekten bir soru kendinize bir sorsanıza. Ben neden bu kanala abone olmuyorum?
Sen de çok konuşma, gel buraya.
Bana mı diyorsun lan? Evet. Ya abone ol tuşuna basıyorsun.
Lan senin babandır lan.
Lan benim babama lan diyemezsin lan. Benim babam kızıyor lan. Evet. Ne diyorduk ya? Senin yüzünden unuttuk. Aa şu dartı atayım şöyle.
Abone olun diyordun, abone.
He. Abone tuşuna basmak bedava.
Bedava şeye niye abone olmuyor?
Yorum yapmak bedava.
Korkmayın çocuğum, bir şey yapmıyoruz.
Evet. Bir de ne diyorduk? Güzel yorum gelirse, güzel bize fikir ve senaryo verirse arkadaşlar. Aa burada araba anahtarı çıktı. Biz ne yapıyoruz? O yorumu kim yaptıysa arkadaşlar. Evet onu videoda çıkartıyoruz. Adını söylüyoruz. Hatta yazdığını resmini koyuyoruz ve onun fikrini kullanıp bir video yapıyoruz.
Ha.
Ya sen ayakta uyuyor dayı.
Bunu kim yaptı?
Bunu mu? Bunu bilmiyorum. Bunun sırrını bir de meslek sırrımı paylaşamam her zaman.
Dondurmacı Rod'u çağırıp Dark Riddle'a tuzağı kim kur dedi.
Dondurmacı Rod'u çağırıp Dark'la tuzak.
Sen mi istedin?
Acaba arkadaşlar sizden birisi mi istedi bunu? Ben mi yaptım acaba? Ben yaptıysam kendimde değildim bilmiyorum. Abi açılsana ya. Heh. Bu ne lan, bez bebek çıktı. Aa şey çıktı tamam sigorta. Daşı da alayım da daşı. Daşı kafasına vururum. Lan alamaz tuzağa bastım kesin gelecek oraya, ben de yukarı çıkayım bari. O gelmişken ben yukarı çıkayım hemen, koş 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 koş, nerede? Cama atayım dedim ama. Abi o görmeden çıkabilir miyim? Hadi çıkayım. Evet çabuk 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 çabuk. Lan nasıl çıktı? Geldi oraya. Olamaz.
Oy be!
Aa dur.
Hey be!
Saklandım saklandım.
Yukarılara çıktın ha.
Bunu alayım bari, bunu alayım, lazım olacak aşağıda bu.
Sorun değil. Ben aşağıdayım.
Evet aşağıda şu anda şeyle çekiyor.
Hadi bakalım, hadi bakalım, bırak artık şunu ya. Heh. Kapı kapanmıyor ya bu arada, kapı kapanmıyor. Şuradan yukarı çıkayım. Evet, tavan arasına çıktım şu anda. Lan burası korkunç bir yer lan. Allah'tan buraya gelmiyor ha. Dur şunun arkasına saklanayım. Manken ne yapıyor ki burada? Evet arkadaşlar, bu Secret Neighbor'dan bir alet. Evet, oradan enerji kazanıp oranın hikayesi uzun. Orada çok Wilson olmuştuk biz Secret Neighbor'da. Ne günlerdi be eski günler arkadaşlar. Farklı kanallarda Secret Neighbor oynamıştık. Tabii onun modası geçti. Bunu buraya mı koyacağız ya? Buraya dünya mı koyuyorduk yoksa bowling topu mu dedim. Deneyeceğim abi. Bu puzzle arkadaşlar. Durdu üzerinde ama bir şey açıyor mu acaba? Oldu mu, bir şey yok. Tam üzerine oturması lazım. Anam tuzağı kapattı, kesin gelecek. Olmadı olmadı olmadı, yukarı çık. Vallahi geliyor. Geliyor la. La geliyor la.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Saklan abi. Ben de şurada
Ne yapmaya çalışıyorsun acaba?
Ben şey diyeyim ya.
Seni duydum duydum.
Ben Rod'un kamyonetini çalıştırmaya çalışıyorum şu anda, aşağıdayım.
Buldun mu?
Neyi? Neyi bulacağım ben? Ne diyor?
Dark Riddle'ı bulamamış.
Allah olamaz. Gelemez gelemez, gelme gelme gelemez. Hop yukarı şurada saklan. Dark Riddle. Onu geçen bulmuştum ama. Ben çıktım, o çıkamadı galiba ya. Bodrum'daydı bir anlık. Orayı evet, ne oldu orası ya? Ben de bıraktım adamı ya. Evet Dark Riddle ama sonra güncelleme geldi oyuna ama farklı oyun. Oyunlar karıştı, kafalar gitti.
He.
Mevzu derin arkadaşlar. Yani artık içimiz dışımız oyun olduğu için. Aa bu ne? İşte bu, bunu arıyordum ha. Bu mıknatısın bir parçası. Evet. Lan dur dur, hop atlayayım ben önce. Çabuk çabuk çabuk, gelme gelme. Olamaz. Neyse daha hızlı gittim oraya.
Lan, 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 lan.
Evet arkadaşlar, bu arada mıknatısın bir parçasını kaptırdım buraya bak. Hemen elimden gidiyor bak. O da gitti. Bir tek şu çark kaldı. O neredeydi? Buzdolabında mı? Neredeydi o? Gördüm ben abi onu. Ha bu arada arkadaki o bitkileri küçülteyim bakayım. Evet. Şöyle koy abi. Heh. Ne var acaba abi orada? Evet, kazılacak bir yer var, anladık. Kürek yok abi. Neyle kazacağız şimdi? Elimizi tırnağımızla mı kazalım? Biraz daha küçülttüm abi. Hop. Tamamdır. Şimdi kürek muhtemelen arkadaşlar o kulübede. O para şeyi var burada ama kesesi. Fake arkadaşlar o. Şu bebeği de Wilson amcanın kafasına bir atayım da nerede o? Nerede la o?
Heh, burada mıydın?
Gel gel buraya gel gel. Gel hoppa yapıştırırım böyle.
Gel tavuk yiyelim tavuk.
Tavuk mu?
Tavukları pişirmişiz.
Devasa bir tavuk ha söyleyeyim sana.
Ha, hindi o pardon.
Gel bakayım hop. Aa üzerinde kırmızı kırmızı anahtar varmış.
Lan aldın mı?
Aldım kırmızı. Aldım be.
Aldın mı?
Aldım be.
Almasaydın ya.
Vay Veysel amca. Vallahi haberim yok üzerinde anahtar olduğundan.
Benim anahtarım.
Deli gibi dönüyor şu anda.
O benim anahtarım.
O senin anahtarın mı? Hadi ya.
Abone oldunuz mu?
Nasıl ya? Oo.
Lan size diyorum.
Arkadaşlar hızlı bir geçiş yaptı Veysel amca. Evet, abone olmayan arkadaşlar varsa.
Çocuğu niye üzüyorsunuz?
Arkadaşlar şu saniye şu dakika izleyen şu anda muhtemelen 1000 kişiyiz. Arkadaşlar abone ol tuşuna basmak bedava, çok basit. Ve bizim kanalımızdaki videolar arkadaşlar başka hiç...
Olsanıza. Niye üzüyorsunuz bu çocuğu?
Ya Veysel dayı ya sen destek mi oluyorsun?
Konuşturmayın bu çocuğu.
Destek mi oluyorsun yoksa?
Hayır, konuşturun bu çocuğu. Hangisi bilemedim. Destek oluyorum oğlum ben sana ama yakalarım seni.
Cahil. Destek olmak öyle mi neyse.
Köstek de olabilirim.
Veysel amca sen bunun ayarını.
Aa bak o işte fare tuzaklarına gir.
Veysel amca bu bir dengeyi kuramıyor insan da ya. Vallahi var ya. Evet. Yorum.
Bazen fare tuzağına koyarken kaçtı ya.
Bol bol yorum istiyoruz arkadaşlar. Yorum, beğeni, abone ol. Bunu hep söylüyoruz.
Yorumlara bol bol mu yazacaklar?
Evet, herkes yorumlara bol bol yazsın.
He, bol bol.
He, bol bol ne olmuş? O da yorum sonuçta.
He he.
Neden olmasın ki? Yani iyi bir fikir bence. Allah oğlum nasıl geldi bu ya? Çok hızlı koşuyor yani. Benden hızlı koşuyor. Bu bir oyunda bir bug'tır ve hiledir arkadaşlar. İslamcı zaten hilecidir. Onu biliyoruz zaten. Şimdi abi mevzuyu çözemedik. Rod uyansa ona keyfi yerinde, o yüzden uyuyor ya yoksa. Peki bunlar beraber bir araya gelip neden Dark Riddle'dan bir şeyler istesinler ki? Bu ne abi, burada bir şey var, dur. Dönüyor mu bu? Aa döndü bu. Bu neyin acaba? Sıcak su falan mı götürüyor buraya? Aa arkadaşlar buz eriyor mu, bana mı öyle geliyor? Eriyor galiba ha. Çok ilginç. Dur kesin tuvalette arkadaşlar sesler geliyor. Dur kafasına muz atacağım. Gel, gel lan buraya. Şşt, hop.
Tuvaletteyim, ne rahatsız ediyorsun?
Tuvalette falan değilse elini yıkıyorsun sadece ya. Tuvalet olduğunu biliyoruz biz de sesini.
Karnım ağrıyor.
Karnın mı ağrıyor? Allah Allah bana ne? Ellerini yıkadın mı sen bir kere?
Ha.
Ha yıkıyordun gerçi. Şimdi daha mıknatıs oluşturamadık. Bir batarya kaldı, onu alacağız. Şş, Rod uyan lan. Şş, bana bak bana. Şu kamyonun üstüne çıkacağım vallahi, indireceğim aşağı seni. Abi şu keyfe bak ya. Mesai bitmiş yatıyor arkadaş. Bu nasıl bir kamyonet ya? İçeride şoför. Neyse biz yavaş yavaş şöyle ilerleyelim. Arkadaşlar sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.